Elazığ'da hayvancılık yapan vatandaşlar çobanlara aylık 70 bin TL maaş, yeme, içme, barınma, kıyafet hatta aylık 30 GB internet dahi veriyorlar. Ancak çalışacak çoban bulamıyorlar. Aylık 70 bin TL maaş, yeme, içme, barınma ve kıyafet tüm imkanlar sunuluyor. Hatta aylık 30 GB internet dahi veriliyor. Tüm bunlara rağmen Elazığlı sürü sahipleri çalıştıracak çoban bulamıyor.
Şu anda 70 bin lira aylık veriyoruz. Artı aydan aya 30 GB internet. Bunun yemesi, içmesi, giymesi tüm bize ait.
Bu imkanlara rağmen çoban bulunamaması işlerini zorlaştırıyor.
Çok önemli yani biz çobansız yapamıyoruz. Yani adamın 400-500 koyunu var. Nasıl sağacak, nasıl güdecek yani bunu nasıl kimse zaten gençlerimize kimse yapmıyor bu işi.
Elazığlı hayvan sahipleri çobanlara yeme, içme, barınma ve kıyafetin yanında bir de 30 GB internet veriyor.
Son zamanda internete de alıştılar. Ondan sonra adam baştan beri kesiyor yani biz de benim aylık 30 GB internetim olacak. <laughs> Ya ben ayda 30 GB internet kullanmıyorum.
Hayvancılık sektörünün kaderi çobanlara bağlı, maaşları ise altınla yarışıyor.
Altınla beraber yarışıyor. Çünkü çoban aldığı aylık şu anda biz altın alamıyoruz. Adam net aylığından 3 tane altın fazla alıyor. Böyle devam ederse bu sektör bitme noktasına gelir abi.